Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'nin en köklü şirketlerinden biri olan Tekfen Holding'in hisselerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu videoda hem teknik hem de temel analizini yaparak Tekfen Holding'in finansal gücünü, sektördeki konumunu ve gelecekte nasıl bir performans gösterebileceğini ele alacağız. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Günlük grafiğe baktığımızda hissenin zirvesinden %30 düştükten sonra indikatörlerin tekrar al sinyali verdiğini görüyoruz. Geçmiş fiyat hareketlerine göre 58 ve 60 Türk Lirası seviyeleri güçlü destek noktaları olarak karşımıza çıkıyor. Dolar bazlı grafiğe geçtiğimizde ise yine indikatörlerin alım sinyali verdiğini görmekteyiz. Şu an 1,88 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bu hisse son 6 yılda en düşük 1 dolar ile en yüksek 5 dolar seviyesini görmüştü. Peki, endekse göre performansı nasıl? 30 Eylül 2024 tarihinden itibaren endeks üstü performans izlediğini görüyoruz. Yani piyasanın genel hareketine kıyasla daha güçlü bir görünüm sergiliyor. Gelelim işin temel tarafına. Tekfen Holding öz kaynaklarını düzenli olarak artıran bir şirket. Ancak son iki çeyrek bilançosuna baktığımızda satışların azaldığını ve düşük kar ettiğini görüyoruz ve bu da hisse fiyatında düşüşe neden olmuş durumda. Bir de çarpanlara bakalım. Hissenin fiyat karlılık oranının 19.83 olduğu ve en az 5.11 ile en çok 40.74 aralığında olduğunu görüyoruz. Şirket haberlerine baktığımızda ise bir yıllık hisse geri alım programının bittiği görülmektedir. Geri alım programı da 2024 yılında hisse performansına olumlu katkıda bulunmuştu. Evet, bugün Tekfen Holding hissesini teknik ve temel açıdan detaylı bir şekilde inceledik. Teknik olarak indikatörlerin tekrar al sinyali verdiğini ve güçlü destek seviyelerinin bulunduğunu gördük. Temel analizde ise şirketin öz kaynaklarını artırmaya devam ettiğini, ancak son iki çeyrekte satışların azaldığını ve karın düştüğünü tespit ettik. Eğer bu analiz hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni analizlerden anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar.